Çabuk koş. Evet, oldu bence. Of. Yalnız iyi terledim ben bugün. Sıcak. Bugün sıcak. Öf. Biraz da ter kokmuşum. Biraz kokmuşum. Aslında aslında yani o kadar da değil ama ben benim hayatımda en büyük fobim ne biliyor musunuz? Ter kokmak. Benim böyle bir şeyim var. Mesela insan içinde falan da abo o gün mesela ter koktuğumu hissedeyim. Ee, bir A V M bir şey bulurum. Hemen bir deodorant alırım. Tişörtümü hemen değiştiririm. Yani yeni bir tişört alırım. Kesinlikle benim hayatta en çok ya fobi bu benim için. Yani ter kokmak en son isteyeceğim şey. Abo yani böyle var ya e, oo, çok sıkıntı benim için. O yüzden böyle ben bir miktar terlesem hemen kendimi böyle sanki e, böyle e, beni böyle lağıma sokup çıkarmışlar gibi hissediyorum. Şu anda da biraz terledim. Böyle bir ıktan ıktan bir şey oldum yani. Yani böyle bir rahatsız oldum yani. Umarım koku size <laughs> gelmemiştir diyorum. Yok canım. Hani benim ter kokuyor dediğimde ben biraz takıntılıyım. Yoksa şu an çiçek bahçesi gibi kokuyor burası. Oo, buraya sok burnunu. Yemin ediyorum gül bahçesi. Abartma. Mer- Abartma Mert Hoca. Bir metro planlanan yolculuk boyunca birden yüz yirmiye kadar numaralandırılmış istasyonların bazılarında durup yolcu alıyor. Bu metro istasyon